Herkese merhabalar. Bu akşam canım arkadaşım Doktor Berta ile biraz astroloji konuşacağız. Biz Berta ile tanışalı 3 yıl oldu. 3 yıl önce ortak bir arkadaşımızın vasıtasıyla tanışmıştık. Açıkçası çok beklentim olmadan arkadaşımın gönlünü yapmak için kendisine haritamı çıkarttırmıştım. Fakat bana haritamı anlattığı bir saatin sonunda telefonu kapattıktan sonra uzun süre boşluğa bakıp defalarca nasıl olur demiştim. Çünkü hayatımda kendimden bile gizlediğim bütün hakikatleri bir bir ortaya dökmüştü. Ondan sonra da bir daha hiç kopmadık Berta'yla. Önce şuradan başlamak istiyorum. İnsan belirsizliğe neden bu kadar tahammülsüz? Belirsizlikle baş etmekte neden bu kadar zorlanıyor ve onun içindeki olumlu ihtimalleri görmek neden bu kadar zor? Olumlu ihtimaller barındırdığını düşünebilmek neden bu kadar zor insanlar için? Bir de kadınlar belirsizlikle daha mı zor başa çıkıyor? Oradan başlayalım Bertacığım.
Şimdi kadınların onunla başlayayım istersen. Belirsizlikle aslında ortaya çıkmasıyla ilgili ya da baş edememe gibi şeyleri aslında insan diyelim, erkek danışanlar da çok oluyor.
Tamam.
Yani sadece kadınlar astroloji danışmanlığı için başvurmuyor. Erkekler için de geçerli. Ama işte daha çok bunu dile getirmek istemiyorlar belki. Ama benim erkek danışanım daha çok diyebilirim. Yani
Ortamlarda astrolojiye inanmıyorum deyip gizli gizli hepsi sana uçuyor.
tabii. Yani şöyle, eminim birçok astrolog arkadaşa giden vardır. Zaten yurt dışında da birçok firma, insan kaynakları, astrolog çalıştırıyorlar aslında. Liderler, birçok ülkenin özellikle işte İsrail, Amerika, ondan sonra Rusya, bu ülkelerde astroloji gerçekten çok kullanılıyor. Yönetimde de kullanılıyor. Diğer soruna gelince, şimdi temel belirsizlikler içinde tabii ki o güven duygumuz sarsılıyor. Ve insanoğlu olumsuzluğa daha odaklı. Yani iyi ihtimalleri göremiyor. Yani her şey şerde bir hayır vardır. Bunu Göremiyor. Yani o kaos sırasında.
Daha ortada şer bile yokken heyecanlanıyoruz, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Daha şer olup olmadığı da belli değil. Ama o belirsizlikte illa onu görüyoruz. Çok enteresan.
Ya insanoğlu böyle. Tabii ki şimdi bir de yaşadığımız coğrafya nedeniyle gelecek kaygılarımız var. Sonuçta bunlar da böyle çok kaotik, çok belirsiz şeyler ister istemez insanoğlunu böyle bu belirsizlik duygusu umutsuzluğa sevk ediyor. Ama aslında gerçekten her şerde bir hayır vardır. Nitekim bunu Covid'le gördük. Yani işte Covid nedeniyle çocuklarımız dahil çok kaygılı, çok gelecek korkuları var. Ama Covid bize bir şeyler de öğretti. Kaynaklarımızın yetersiz olduğunu, herhangi bir depremde ya da bu tür bir salgında öğretime nasıl devam edeceğimizi, işte hayatımızı nasıl idame ettireceğimizi, çok büyük evlerin çok zor olduğunu öğrendik. Doğaya daha iyi davranmamız gerektiğini öğrendik. Canlıları yok ederken dışarıya çıkamamak, birilerini kafese kapatırken bir canlıyı ne kadar zor bir şey olduğunu eve kapanarak öğrendik. Ama biz tabii ki insan biraz görmek istediği gibi görür. Aslında hayatımızın dersini alıyoruz bundan. Dersini alanlar da bu krizin kazananı olacaktır.
Peki sen aynı zamanda hekimsin, çok uzun yıllar doktorluk yaptın. Şimdi astrolojiyle ilgileniyorsun. Bundan 10 yıl önce bu kadar fazla astrolog yoktu. Birkaç kişinin adını biliyorduk. O da gazetede eğer köşe yazıyorsa. Ama hayatımızda bu kadar çok astrolog yoktu. Neden birdenbire hem astroloğa gidenler hem astrologlar çoğaldı? Bu enflasyonu neden yaşıyoruz? Çok mu para var bu işte? Ne oldu böyle?
Ya çok para yok. Yani iyi bir astroloğun haftalık yani 3-4 danışma en fazla, yani en fazla tamamen o haftayı astrolojiye ayırırsa 3-4 danışmanlıktan daha fazla danışmanlık verebileceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki kova çağına giderken kova astroloji de demektir.
Astrolojiye ilgi artacak. Yani uzaya da ilgi artacak, astrolojiye de ilgi artacak. Fakat tabii ki yani ben bir keşif yolcusuyum henüz. Gerçekten çok iyi hocalarımız var. Kendim için hani böyle bir yıl, iki yıl eğitim alıp astroloğum bile demek, astroloji en az tıp kadar derya deniz bilgiler barındıran bir ilim. Hatta ben bunun bilimsel yanını seviyorum. Matematiksel, açılar, istatistik, coğrafya kısmını seviyorum. Muhakkak istatistiksel olarak bütün şeylere bakıyorum. O nedenle tabii şey de yapmak istemiyorum ama zaten Güney Ay düğümü yayda astroloji de demektir. Aşırı olan her şeyden 2022'ye kadar bu dini fanatizmden tut, uzak yollar, üniversiteler, nitekim kapandı bak bir Covid'le. Aşırı olan her şeyden daha realize olacağız.
Hmm. Vazgeç.
Daha bilgiye odaklı olacağız. İkizler öyledir. Merak eder. Yani onun söylediği doğru, öbürünün söylediği astroloji bir potansiyeldir. Bir yol haritasıdır. Fal değildir. Yani tamamen matematik, coğrafya, istatistiğin kullanıldığı bir ilim, hatta bilimdir bile diyebiliriz. Çünkü matematik çok çalışıyor astrolojide.
Peki bir insanın haritasını çıkarttığın zaman onun hayatında ne kadar ileri gidebilirsin? Neleri görebilirsin? Tabii bir de böyle altıncı hisler, sezgiler var. Onlardan da belki yararlanıyorsun. Bir de pek çok şeyi de görüyorsun orada. Özellikle olumsuz olacak olayları da tespit ediyorsun. Mesela onu birine anlatmak çok zor değil mi? Onu nasıl yapıyorsun? Zorlu bir şeydir herhalde birine bak hayatında bir takım kötü ihtimaller var demek. Onun altından nasıl kalkıyorsun? Psikolojik olarak seni de etkileyen bir şey diye tahmin ediyorum.
Şimdi şöyle, eğer işte sağlıkla ilgiliyse muhakkak gitmesi gerektiğini söylüyorum. Hani tahlillerini gözden geçir. Eğer tabii ki bir takım şeyleri görebiliyorsun. Aslında birçok şeyi görebilirsin istersen. Ama ben birazcık hayatı akışa bırakmayı sevenlerdenim. Yani böyle çok detay bakmayı sevmiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Gaybı Allah bilir. Astroloji bir potansiyeldir. Ama uyarmam gereken şeylerde tabii ki biz bir Mars-Plüton karesi 2020'ye ve retrolar 2020'ye, Satürn-Plüto kavuşumu 2020'ye damgasını vurdu. Şimdi böyle zamanlarda o öfke kontrolü için danışanlara meditasyonlar öneriyorum. Yürüyüşler, sporlar, bir takım şeyler öneriyorum. Yani yapması gereken bir şey varsa yapması gerektiğini söylüyorum. Ama zaten astrolojik bir danışmanlık aldıktan sonra karşı tarafında farkındalığı artıyor. O da hayatını ona göre düzenliyor.
Anladım. Peki bu aslında biraz bununla da bağlantılı. Benim astrolojide en çok ilgimi çeken konulardan biri Kuzey Ay düğümleri. Kendi Kuzey Ay düğümümü okuduğum zaman hem kendimle hem etrafımla, işimle, toplumla ilişkilenmemde birbirini tekrar eden motifleri nasıl çözeceğimi o Kuzey Ay düğümüyle ilgili analizi okuduğum zaman anlamıştım. O yüzden bence çok önemli ama çok da bahsetmiyoruz. Sen bize biraz Kuzey Ay düğümünü ve bizim için önemini anlat Bertacığım.
Şimdi ayın dünya etrafındaki yörüngesi ile dünyanın güneş etrafındaki yörüngesinin kesiştiği sanal, matematiksel noktalardır. Bunlar bizim hayatımızda da, insan hayatında da kırılma noktalarıdır. Ay düğümleriyle ilgili mesela ay düğümünde bir tutulma olur, o dereceye yakın evlenirsin. O dereceye yakın bir tutulma olur, boşanırsın. O dereceye yakın bir tutulma olur, ülke değiştirirsin, şehir değiştirirsin. Dünya astrolojisinde de kavşaklardır. Yani düğüm üstünde yazıyor, düğüm. Kimi düğümler çok dolaşıktır, açmak zordur. Tekamülümüzdür çünkü bu bizim. Kimi düğümler daha kolaydır. Bunu da anne karnındaki son güneş tutulması, hangi burçta olduğu, hangi evlerde, mesela karma evlerimiz var, orada mı? Sabit burçlardaysa kişinin güney ay düğümünü aldığı deneyimlerle kuzey ay düğümüne gitmesi lazım. Güney ay düğümü Özellikle Hint astrolojisinde çok kullanılır. Tamamen kadersel denir. Aslında bütün şeylerde, hatta Satürn'den daha etkilidir. Güney Ay düğümünden, Güney Ay düğümü reenkarnasyona inanıyorsanız geçmiş hayatımızdan getirdiğimiz karmamız. Eğer inanmıyorsanız çocukluğumuz diyebiliriz. Çocukluk travmalarımız ve oradaki güvenliğimiz. Ay nedir? Barınma, beslenme, bakılma, bütün anne, yani bütün bunlar ve orada bir düğüm var. Diyor ki sana, Güney Ay düğümünden aldığın deneyimle Kuzey Ay düğümüne doğru git. Bunun içinde mesela şöyle bir örnek verebilirim. Mesela diyelim ki Güney Ay düğümü Koç. Konfor alanı o. Koç nedir? Ben merkezcidir. Öfkelidir. Ondan sonra savaşçıdır. Nişan almadan ateş eder. Öyle diyelim. Ondan sonra bu tür özellikleri vardır. Ama ben der. Şimdi bunun kuzey ay düğümü de terazide. Aslında ben olduğunu çok iyi fark etmiş. Ama teraziye gitmesi gerekiyor. Biz demeyi öğretmeyi gerekiyor. Karşı tarafında düşüncelerini dikkate alması gerekiyor. Daha adil olması gerekiyor. Karşı tarafın fikrini sorması gerekiyor. Ortak bir şeyler kurabilmesi gerekiyor. Ama Güney Ay düğümü bizim konfor alanımız. Yani bildiğimiz bir şey, aşina olduğumuz çocukluk alanımız. O yüzden gitmekte zorlanıyoruz. Bir adım ileriye atıyoruz, sonra geri dönüp yine Güney Ay düğümüne sığınıyoruz. Halbuki tekamülümüz o düğümü çözmekte. O düğümü çözerek o ikisi arasında 180 derece karşıt açı var.
Kuzey Ay düğümü.
Onu dengeye oturtmakta.
İşte o dengeyi oturtamadığımızda ay motifleri tekrar tekrar.
Tabii. Yani yapmaması gereken şeyler var. Mesela Koçsa Güney Ay düğümü ben dememeli. Herkesi savaşçı yönünü ortaya koymamalı. Kendini bir savaş ortamında gibi görmemeli. Dürtüsel davranmamalı. Öfke patlamaları olmamalı. Ben merkezci olmamalı. Karşı tarafa da mesela terazi de hayır diyemez. Onun da daha çok biraz daha ben, biraz daha o dengeyi tutturmaları gerekiyor.
Hı.
Mesela 1-7 aksında ilişkilerde böyle bir örnek verebilirim Louise'ciğim.
Anladım. Peki bugün çok
Bunları da yapmadıkları zaman ay düğümlerinin çok önemli özellikleridir. Çok ağır deneyimler yaşanır. Özellikle sabit burçlarda.
tekrar eden deneyimler.
Tabii ki, tabii ki zaten niye astrolojiye başvurursun? Hep aynı duvara çarptığın için.
Değil mi? Çarpıp çarpıp en sonunda yardım alma ihtimali.
Evet, kafayı gözü yarıp geliyorsun.
Evet.
Ondan sonra ben niye hep aynı yerden sınanıyorum diye soruyorsun tabii ki. O yüzden muhakkak bir kişi hep aynı şeyleri yaşıyorsa soruyu Tanrı'ya, başkasına sormamalı neden ben diye.
Evet.
Ben nerede, ne yapıyorum da hep bu kısır döngüyü yaşıyorum.
Evet. İnsanın herhalde en zorlandığı konu da kendine bu soruları sormak, kendiyle yüzleşmek.
Tabii, tabii,
Bence astroloji o araçlardan biri ama başka bir şey de araç edinip gene oraya varmak da mümkün tabii.
tabii.
Peki bugün çok uzun konuşmayalım diye planlamıştık. O yüzden son soruya geçeceğim. Önümüzde senin çok zorlu diye tanımladığın bir dolunay var. Sen bir şeye zorlu diyorsan zaten durum aslında felaket demek olduğunu ben 2020 yılında deneyimledim. Benim için çok zorlu bir yıl demiştin. 365 gün ağladım diyebilirim. Şimdi bu dolunaya da zorlu diyorsun. Neden zorlanacağız? Ne olacak? Ve nasıl atlatacağız?
Şimdi biz bugün bir Oğlak yeni ayı yaşadık. Oğlak yeni ayı da plütonik bir yeni aydı. Bu da zor bir yeni aydı. Plütonik olduğu için haftaya etkilerini daha çok gördü zaten. Ondan sonra şimdi zaten zorlu bir yeni ayda tohumlar atılır. Ama bu arada başka gezegen etkileşimleri de yaşayacağız. İşte Uranüs-Jüpiter karesi 17-18. Ondan sonra 20'sinde Mars-Uranüs kavuşumu. Mars nedir? Yangındır, patlamadır, tetikçidir. Ondan sonra ateşli hastalıklar demektir. Uranüs nedir? Şoktur, skandaldır, beklenmeyeni beklemektir. Hatta psikolojik olarak bile insanı çok etkileyen elektrik dalgasıdır çünkü. Şimşektir. Şimdi Mars'la Uranüs kavuştuğunda bir de Boğa'da kavuşacak sabit bir burçta. Sabit burçta Sabiti yıkmak çok zordur. Şimdi bunları düşündüğümüzde zaten 17, 18, 20'si böyle gidiyoruz. 24'ünde Satürn'le Güneş kavuşumu var. Satürn sonuçta katıdır, soğuktur. Ondan sonra işte havalar soğumaya başladı Kova'ya girdiğinden beri. Ondan sonra hastalık açısından da direnci düşürür. Bu nedenle de şimdi 24'ünde bunu yaşayıp zaten dolunay etkileri de sabit burçta ve zorlu T kare dediğimiz bir T kare var. Yani Türkiye için de zorlu, Amerika için de zorlu, dünya için de zaten Kova bağımsızlık demek. Yani Satürn Kova'ya geçtiğinden beri evet kısıtlanmalar daha fazla olacak ve kısıtlanmalara karşı toplumsal ayaklanmalar olacak. Şimdi Aslan'da bu anlamda Jüpiter'le Güneş kavuşmuş durumda ve Mars'tan zorlu, sert bir açı alıyor ve Mars'tan Ay da zorlu, sert bir açı alıyor. T kare dediğimiz ve bu sırada Neptün dediğimiz salgın, kaos, suyla gelen felaketler, o da ay düğümlerine kare yapıyor. Bunlar kaderseldir ay düğümleri yine. Şimdi bütün bunları düşündüğümüz zaman sabit burçlarda olması, Satürn'ün işte Kova'da olması, Jüpiter'le Güneş'in beraber olması, Jüpiter'in olayları büyütmesi, Merkür de orada nitekim ve Merkür S'e geçmiş olacak ve Uranüs de retroydu. Bugün yarın ileri hareketine geçecek. Uranüs retroyken çok etkilerini görmeyiz kolektif gezegenlerin. Ama ileri hareketinde Mars-Uranüs kavuşumu 20'si, 18'i, 17, 18, 17'sinden itibaren diyelim. Hatta işte diyorum ya gelecek haftadan, bugünkü yeni ay da çok zorluydu. Daha yoğun enerjilerini gelecek hafta yaşayacağız. Bu nedenle Aslan nedir? Yöneticisi Güneş'tir. Güneş nedir? Kraldır, otoritedir, tanınmış kişilerdir, ünlü kişilerdir. Şimdi bunları da düşündüğümüz zaman Mars tetikçidir. Aklımıza suikast de gelebilir, patlamalar da gelebilir, yangınlar da gelebilir, bir takım kopmalar, ayrılmalar da gelebilir. Zorlu bir dolunay bizi bekliyor. Ama şöyle bir şey var. Evet, Ocak'ta bunlar olacak. Şubat'ın 17'sinde de yine Uranüs-Satürn karesi olacak. Fakat sonuçta geçecek. Ben daha sabah olmayan hiçbir geceyi görmedim.
Ah işte yüreğimize su serpen sözler. Evet, sabah olacak değil mi sonuçta? En azından yılın ortasında sanki o sabahları biraz daha fazla yaşayacağız.
Tabii. Tabii.
Hep gece olmayacak.
Mart ayında yumuşamaya başlayacağız. Nisan'da daha iyi olacağız. Mayıs'ta bir tutulma var biraz şey. Onun haricinde yani bir süre daha iyi olacağız. Jüpiter balığa geçecek. O bizi rahatlatacak.
En azından 2020 kadar kötü olmayacağını ümit edebiliriz.
Hayır, hayır.
Kesinlikle.
2020 kadar gökyüzü 100 yılda neredeyse yaşanacak bütün gökyüzü hareketlerini biz bir yılda gördük.
Evet. O zaman güzel günler yakında diyoruz.
O yüzden.
Çok teşekkür ederim Bertacığım.
Tabii ki. Ben teşekkür ederim.
İnşallah bir tekrarını yaparız. Yeniden buluşuruz. Herkese iyi geceler. İzleyenlere çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim ve hoşça kalın.